Baktığımız hasta sayısına gelince şöyle bir şey var. Ee, bulunduğumuz alana göre değişebiliyor. Resus alanı dediğimiz resus alanında genellikle uzmanlaşan kişiler e, çalışabiliyor. Yani lisansüstü eğitim alan, postgraduate eğitimleri alan kişiler çalışabiliyor. Burada bir senelik postgraduate eğitimleri aldıktan sonra bu resus alanında birebir hasta bakılıyor zaten. Bir hemşireye bir hasta düşüyor. Buddy hemşireniz eğer giderse, daha genellikle bizim hani acil servisimizde üç hasta oluyor. üç tane resus yatağı var. üç hasta olduğun takdirde üç hemşire oluyor zaten otomatik olarak. Ee, bir numaralı işte yatağa bakan hemşire molaya gittiğinde o iki hemşire üç hastanın sorumluluğunu e, sahipleniyor. Herkesin arası işte mola hakları tamamlandıktan, bittikten sonra yine zaten normal sisteme dönülüyor. E, Resus alanında birebir işte hasta bakımı var. E, kırmızı alanda bire üç, maksimum üç hasta alabiliyorsunuz aynı anda. üç taneden fazla hastaya bakamıyorsunuz. Yani buddy hemşirelerin hastalarının sorumluluğunu almak farklı, hastaların tamamen sorumluluğunu almak farklı. O yüzden buddy hemşire molaya çıktığında onun sorumluluğunu almak, hani bu bakmak olmuyor. Siz o hastalığın sorumluluğunu gerçekten tamamıyla üstünüze almıyorsunuz. O yüzden bir sorun çıkmıyor açıkçası. Aynı anda maksimum üç hastaya bakabiliyorsunuz. üçten sonrası fazlasını asla ve asla size vermezler. Mümkünat yok. Yani ekstrem bir durum olsa bile size asla gelip demezler, Hüseyin dördüncü hastaya bakacaksın falan diye. Böyle bir şey yasak. Yasal değil zaten. Bununla ilgili yasa var. Benim bulunduğum Victoria eyaletinde. O yönden çok rahatız. Kesinlikle yani. Mavi alanda hemen hemen e, yine aynı üç hastaya bakılıyor. Bir hemşire üç hastaya bakabiliyor. Kırmızı alanla mavi alanın aslında farkını az çok anlayabiliyorsunuz. Yani kırmızı alanda biraz daha böyle ekstrem vakalara bakıyoruz. İşte göğüs ağrısı, e, mutlaka ama mutlaka monitöre bağlanması gereken hastaları oraya alıyoruz. Çoğunlukla daha doğrusu. Kırmızı alanda genellikle psikiyatri hastalarımız da oluyor. Bizim psikiyatri hastanemizde psikiyatri e, departmanı olduğu için, hastanesi de aynı zamanda bölümü olduğu için psikiyatri hastaları bize geliyor. E, genel acil olduğumuz için de geliyor, geliyor aslında. Başka hastanelere göndermek için bizim acilimizde bekledikleri de oluyor tabii ki. Kırmızı alanda psikiyatri hastaları da olur. E, göğüs ağrısı veya işte diğer ekstrem vakalar dışında, ciddi vakalar dışında. Ama mavi alanda biraz daha stabil hastalara bakılıyor. Yani çok ciddi olmayan, monitöre ihtiyaç duymayan hastalara bakılıyor, öyle söyleyeyim. Ama yine de maksimum aynı anda bir hemşire üç taneden fazla hastaya bakamıyor. Bir de bizim sarı alan dediğimiz, daha doğrusu kısa süreli kalma alanı dediğimiz bir alanımız var. Short Stay Unit diye geçiyor. Short Stay Unit'te gündüzleri bir hemşire maksimum dört hastaya bakabiliyor.
Sabah ve öğleden sonraki shiftlerde. Akşam nöbetlerinde ise altı hastaya bakabiliyor. altı hasta olmasının sebebi ise geceleri çok açıkçası çok fazla bir iş olmuyor. Genellikle hastalar yo yani yatıyor oluyor veya kata çıkmak için bekleyen hastalar olduğu için çok bir sorun yaratmadıkları için bir hemşireye altı hasta veriyorlar. O yüzden de açıkçası Short Stay Unit akşamları biraz yani şöyle dinlenme alanı gibi diye söyleyeyim. Ee, bazen yatışı bekleyen hastaların vitalleri, işte buralarda vitaller genellikle iki saatte bir alınıyor kısa süreli kalma alanında. Ama eğer yatış bekliyorsa bu altı saatte bir veya sekiz saatte bir e, vitallere de dönebiliyor. İşte yani yetkili takımın işte genel cerrahi olabilir, dahili olabilir. Bu takımlar işte e, timler karar veriyor. İşte altı saatlik, sekiz saatlik vitaller olsun diye. O yüzden de çok rahat oluyor aslında kısa süreli kalma alanlarında çalışmak. O, ben önceden daha çok seviyordum. Şimdi bana çok angarya geliyor oralar. Daha çok böyle mavi alanda, kırmızı alanda çalışmak bana daha iyi geliyor. En azından kendimi geliştirebiliyorum. Kendimi oralarda biraz daha iyileştirebiliyorum. Hani bildiklerimi pekiştirebiliyorum. Yani kısa süreli kalma alanı biraz daha sıkıcı geliyor açıkçası akşamları. Bir shift'te çalışan hemşire sayısına gelecek olursak sorumlu hemşireler de dahil. Kısa süreli kalma alanında bizim bir tane sorumlu hemşiremiz oluyor akşam nöbetlerinde. Bir de genel alanın sorumlusu oluyor akşam nöbetlerinde. Ee, bu hemşireleri, bu sorumlu hemşireleri de sayacak olursak, çünkü bunlar da gerektiğinde hasta bakımını üstleniyorlar. Beş başka çaremiz yok çünkü. Yani gerekli durumlarda, çok ekstrem durumlarda. E, toplamda bir akş- yani bir gece nöbetinde on yedi hemşire oluyor. Bütün ekip tam olursa. Ekip tam olmadığı takdirde tabii ki yine acentalardan veya işte bank veya pool nurse'leri çağırmaya çalışıyorlar. Gelmedikleri takdirde maalesef yatak kapatılıyor. Yani e, diyelim ki benim buddy hemşirem gelmedi. Eğer orada üç tane hasta varsa o üç hastayı mümkün olduğunca ya taburcu etmeye ya da yatışını yapmaya çalışıyorlar. Eğer hiç kimseyi bulamadılarsa tabii ki bir hemşire yani yoksa bakabilecek, o hastalara bakabilecek hemşire yoksa o hastaları ya taburcu etmeye ya da yatışını yapmaya çalışıyorlar. Onlar yapıldıktan sonra hiçbir şekilde hemşire bulamadılarsa o yataklar kapatılıyor. Yani o yataklara hiçbir şekilde hasta alınmıyor. Yani şunu söylemiyor hastane yönetimi. Ya hemşire gelmedi, işte Hüseyin sen beş hasta bakacaksın, sen altı hasta bakacaksın. Böyle bir şey yok. Kesinlikle yok. Yani bu zaten mükemmel bir şey. Tabii ki bizim için açımızdan çok iyi ama dışarıda bekleyen yani gariban hasta için biraz daha kötü bir durum aslında. Bu da tabii ki bizim suçumuz değil, yani hemşirenin, çalışanların, hastane yönetiminde suçu değil.
Çalışan eksikliğinin aslında olmamasından dolayı maalesef, yani çalışan eksikliği olduğundan dolayı ve hasta hemşire sayısı da limitli olduğu için maalesef ki e, yani yapabilecek bir şey yok. Hani o yasal olarak o şeyin üzerine çıkamazlar. O limitin üzerine çıkamazlar. E, ellerinden geldiğince mümkün olunca hemşire bulmaya çalışıyorlar. E, hemşire de sayısı da az. Yurt dışından gelenler de az olduğu için maalesef ki eksikliklerden dolayı hemşire sayısı olmayınca maalesef de yataklarda boş kalıyor veya işte hastalar da maalesef acil servisin bekleme salonunda uzun süreler beklemek zorunda kalıyorlar. Ki çoğu insanın aslında şikayet ettiği konulardan bir tanesi bu. Özellikle buradaki Türkler çok şikayet ediyor, o kesin. Ee, ama maalesef yapacak bir şey yok. Yani hasta bakımı açısından çok önemli hasta hemşire limitinin olması. Hemşireye verilen hasta limitinin olması. Hastanın sağlığı açısından aslında çok iyi bir şey. Ama bir yerde de tabii ki dışarıda beklemeleri yani kötü, üzücü. Yani üzücü ve üzü ver, yani üzüntü verici bir durum. Ee, yani üzülüyorsun tabii ki ama senin elinden bir şey gelmiyor. Yapacak açıkçası bir şey yok. Umarım yani en kısa zamanda değişir. Zaten bu videoları çekmemizin, işte böyle bir sayfayı yapmamın amaçlarından bir tanesi de bu insanlara Avustralya'yı anlatıp hani Avustralya'yı biraz daha cazip olduğunu gösterip en azından diğer ülkelere göre daha iyi olduğunu gösterip buraya hani kendilerini buraya çekmek, umarım yardımcı oluyorumdur. Tabii ki süreç biraz daha uzun diğer yerlere göre, biraz daha meşakkatli diyebiliriz. Ama sonunda aldığınız meyveler veya sonunda yani size verilen değer, kıymet, aldığınız haklar gerçekten e, hayret et, yani ediyorsunuz. Yani onları görünce, onları öğrenince ağzınız açık kalıyor. Tabii ki hiç olmayan bir yerden gelince maalesef böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Benim gibi tabii ki bir sürü insan var. Yani Filipinler'den, işte Hindistan'dan, Pakistan'dan gelen e, çok fazla insan var. Hani bir sürü insan olduğu için artık hani onlar alışmış tabii ki. Ben dışarıdan gelen, belki de çalışan, belki de tek Türk hemşireyim. Başka sektörlerde olan hemşireler mutlaka var. Hani biliyorum kendilerini. Ama hastane sektöründe çalışan, Türkiye'den gelip çalışan tek hemşire olduğum için bana çok garip geliyor. Zaten o yüzden de hani açıkçası bunları anlatıyorum. Umarım yardımcı oluyordur. Açıkçası aklıma gelen anlatabileceklerim bu kadar. Ee, yani şu anlık bu kadar. Aklıma geldikçe yazıp not alıp daha sonrasında videolara çekerek mutlaka ama mutlaka anlatmaya çalışacağım. Ee, siz neler düşünüyorsunuz? Yani bunları izledikten sonra nasıl geldi? Yani farklılıklar neler sizin sizi hayrete düşüren farklılıklar var mı yok mu? Bilmediğiniz, görmediğiniz, duymadığınız mutlaka mutlaka belirtin aşağılarda. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Özellikle doktorlarla olan iletişimimizi anlatacak olursam şöyle bir şey var. Doktorlar ilaç yazmada veya order vermede kesinlikle ondan sorumlular. Ve bizim söylediğimiz bir şey varsa, yani bir hastayla ilgili bir şey varsa mutlaka ama mutlaka onu değerlendirmek zorundalar. Yani yok ben yazmıyorum, yok şu anda çok müsait değilim, meşgulüm falan, böyle bir şey mümkünatı yok. Doktorlar özellikle ilaç yazdıkları zaman yani ilacın adını, ilacın veriliş yolunu, ilacın dozunu, hangi saatte verilmesi gerektiğini, e, ilacın neden verildiğini, indikasyonunu mutlaka e, yazması gerekiyor. Yani indication'ı mutlaka e, sistemde olması gerekiyor. Yani Panadol yazdığı zaman ben niye Panadol'ü veriyorum diye bilmeliyim. Açıkçası tabii ki Panadol'un neden verildiğini biliyorum ama farklı ilaçlar da olabilir. Yani bunun endikasyonunu mutlaka ama mutlaka sistemde bizim görmemiz gerekiyor. Ee, bazı zamanlarda internet üzerinde yaptığımız, yani bilgisayar sistemleri bazen olmuyor, bozuk oluyor. İşte, e, işte kod yellow veriliyor, işte sarı kod veriliyor. Sarı kod verildiği zaman biz hemen kağıda geçiyoruz. Kağıt sistemine geçiyoruz. Kağıt sistemine geçtiğimiz zaman burada bir işler biraz daha karışıyor. Burada daha net görüyorsunuz doktorların özellikle ilaçları yazarken neleri yazmaları gerektiğini. İşte saatini yazması lazım, imzasını atması lazım. Yani bir hastanın ağrısı var mesela. Ağrısı olduğunda işte on üzerinden sekiz ağrısı var, yedi ağrısı var, dokuz ağrısı var, beş ağrısı var. Hiç fark etmiyor. Hastanın ağrısı varsa ağrı kesici mutlaka yazmak zorunda. Hastanın kusması varsa işte kusma için herhangi bir şekilde bir ilaç yazmak zorunda. Yani antiemetikleri mutlaka ama mutlaka yazmak zorunda. Siz eğer yazmadıysa bile siz gidip söylediğinizde yani on dakikayı falan geçmeyecektir doktorun yazması. Tabii ki müsaitlik durumuna göre yine de değişebilir ama mutlaka mutlaka yazacaktır. Hatta geç yazdığı takdirde mutlaka şey diyebilir size, yani ya kusura bakma hani meşguldüm, bir şey yazıyordum. Veya siz söylediğiniz zaman şey e, hani bir ilaç yazabilir misiniz? Hastanın adı bu, işte şu şöyle bir şikayeti var, şu ilacı yazabilir misiniz? Bazen biz ilaçları kendimiz söylüyoruz. Doktor da o anda yazıyor. Yani çok riskli bir ilaç olmadığı takdirde, yani heparin vermiyorsak veya ne bileyim işte potasyum vermiyorsak, magnezyum vermiyorsak, hani genellikle ağrı kesiciler için veya mide bulantısını, kusmayı önleyici ilaçları mutlaka mutlaka biz bazılarını söylüyoruz. Doktor zaten hani diyor ki tamam yazıyorum diyor. Veya diyor ki ya hani bu hastanın bu şikayeti var, yazmayalım. Örneğin e, kafa travmasıyla gelen bir hastaya kesinlikle ama kesinlikle işte e, şey yazmıyor. Yani Nurofen, ibuprofen falan böyle şeyler yazmıyorlar. Yani çünkü kanamayı arttırma riski var. Veya hasta üç dört gündür Nurofen kullanıyorsa, ibuprofen kullanıyorsa işte onu mutlaka ama mutlaka yazmıyor. Veya karaciğer enzimlerinde herhangi bir değişiklik varsa, bir karaciğer enzimleri çok yüksekse doktor mesela Panadol yazabilir ama sizin onu hastanın karaciğerle ilgili herhangi bir sorununun olmadığını bilmeniz de gerekiyor bir yerde. Bazı doktorlar direktmen order ediyor otomatik olarak Panadol'ü. Ee, siz bakıyorsunuz hastanın karaciğer enzimleri çok yüksek.
Vermiyorsunuz. Yani vermemekle e, yükümlüsünüz aslında. Hani şey diyebiliyorsunuz ya, hastanın karaciğer enzimleri yüksek, sisteme de aynı şekilde giriyorsunuz. Clinically, clinically inappropriate, yani klinik olarak hani uygun değil diye bir şık var. Onu işaretlediğiniz zaman herhangi bir şekilde bir sorumluluğunuz olmuyor. Çünkü bir açıklamada zaten yazdığınız takdirde işte hastanın karaciğer enzimleri çok yüksek. O yüzden bu ilacı vermedim. İşte doktordan şu ilacı verdim. Karaciğer enzimleri yüksekse ne yapıyoruz? İşte ee, çok detaya girdim. Karaciğer enzimleri mesela kötüyse hastanın direktmen ağrı kesici olarak mesela ağrı kesicilerde böbrekte işte e, eritilen ve işte böbrekte işlenen ilaçları vermeye çalışıyoruz. Karaciğerde değil de. Yani böyle şeylere bizler de dikkat ediyoruz. Onlar da dikkat ediyor. Hani aramızda gerçekten çok profesyonel bir ilişki oluyor genellikle doktorlarla. Yani bize emiri verme falan yok. Genellikle zaten hep teşekkür şeyindeler böyle. Aa, çok sağ ol, çok teşekkür ederiz. Hani falan böyle şeyler. Mesela hastayı taburcu edecekler. Bakıyorlar ki biz çok yoğunuz. Hasta da bir an önce gitmek istiyor. Mesela şey kateteri, şey I V kateteri kendileri çıkartıyor. Hastayı öyle gönderiyor. Geliyor bize de söylüyor, ben hastanın kan- kanolasını çıkarttım diyor mesela. Veya hastaya damar yolu açılacak. Bakıyor biz yoğunuz. Hastaya hemen damar yolu açıyor. Hastanın kanları alınacak. Bazı hastanın kanlarını o doktorlar alıyor. Mesela bize söylemeden alıyorlar. Kendileri order ediyorlar. Kağıtları yazdırıyorlar. Direktmen kendileri gönder- gönderiyorlar laboratuvara. Bazı durumlarda hastaların idrarlarının tahlili yapılması gerekiyor acil serviste. Hastanın idrar tahlilini kendileri alıyor, kendileri işte tahlilini kendileri yapıyorlar ve daha sonra laboratuvara gerekli görürse laboratuvara kendileri gönderiyorlar. Yani bizim hiçbir şeyimiz olmuyor. Sadece bize gelip söylüyorlar hani ben bunu yaptım diye. Yani harika bir aslında harika bir ortam var. E, Zaten herkes böyle e, bir aile gibi aslında acil serviste de hep dediğim gibi hep aile, herkes böyle birbirini çok seviyor, çok saygılı. Zaten öyle olması lazım. Sonuçta dışarıda o insanlarla görüşmek zorunda değilsiniz. Ama acil serviste klinik olarak, yani acil serviste bir hastayla ilgili mutlaka mutlaka görüşülmesi, konuşulması gereken bir şey varsa mutlaka o kişiyle konuşuyorsunuz. Ne kadar kanlı, canlı böyle hani şey nasıl söyleyeyim, ne kadar kavgalı bile olsanız hastayla ilgili bir şey varsa, hasta güvenliği söz konusuysa yani her şeyi unutuyorsunuz. Kişisel olarak hiçbir şey olmuyor. Direkt olarak profesyonel davranmak zorundasınız. Onlar da zaten öyle davranıyor. Kimsenin kimseye gelip emir verdiği, bağırdığı böyle bir şey yok. Bize gelip bir şey söyleyebilirler. Mesela genellikle rica ederler. Biz de onlara gittiğimiz zaman rica ederiz. Hep bunlar zaten karşılıklı. Sadece doktorlarla değil, diğer meslektaş, hani diğer meslek dallarından olan kişiler de böyle davranıyor tabii ki. Biz de onlara öyle davranıyoruz. Bunlar zaten hep karşılıklı. Bu da zaten Avustralya'daki sağlık standartlarından bir tanesi. Yani communication, hani iletişim gerçekten çok önemli. İletişim de zaten sekiz tane standarttan bir tanesini oluşturuyor. Çünkü gerçekten önemli. Yani sağlık profesyonelleri arasında iletişim ve aynı zamanda hasta ve hasta yakınlarıyla da iletişim çok önemli. O yüzden bu hani iletişim konusunda çok üzerlerine düşüyorlar. Zaten Herhangi bir sıkıntı olduğu zaman direktmen bir üstünüze şikayet edebiliyorsunuz. Onlar da size edebiliyor, siz de edebiliyorsunuz. Ben şu ana kadar bir kişiye şikayet ettim. Beni şikayet eden olmuş mudur? Açıkçası hiçbir haberim yok. Bana kimse bir şey gelip söylemedi. Benim şikayetim de doktorun yerinden hiç kalkma işiydi. Bir şey söylüyorsun, yapıyor evet ağrı kesici ama hastayı gel muayene et dediğin zaman gelip etmiyordu. Sürekli oturuyordu sandalyesinde. Zaten sonra doktora gönderdiler. Yani sadece benim şikayetimle değil tabii ki. Yani başkalarının da şikayetleri oldu. Hastanın ağlaması oldu. Hastanın gerçekten çok kötü, hastaların çok kötü durumlara geldiği oldu. Sonra o doktor gö- gönderildi. O yüzden çok önem veriliyor. Ee, saygı çerçevesinde hani iletişimi kurduğunuz sürece, sürdürdüğünüz sürece herhangi bir problem yok. Ee, bir sorun olduğunda da gerekli e, adımlar atılıyor mutlaka. Yani iyi bir şekilde açıklama yaptığınız zaman hasta güvenliğini veya size karşı herhangi bir şekilde saygısızlık veya işte terbiyesizlik bir şey yapıldığı zaman kesinlikle ama kesinlikle gerekli adımlar atılıyor. Bunun için de zaten e, sürekli bizde de şey söylenir. Hani e, profesyoneller arasında hani sorunlar olabilir. Lütfen bunları konuşarak çözmeye çalışın falan diye. Yani hani yine çok detaya girdim. <laughs> Ama dediğim gibi yani Türkiye'dekinden biraz daha iyi diye söyleyebilirim. Ee, en azından bizim yaptığımız işin bir kıymetinin olduğunu biliyorlar. Biz de onların yaptığı işin kıymetinin olduğunu biliyoruz tabii ki. Her şey karşılıklı.